Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube, TikTok veya Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi daha öncesinde elinizden giden iki fırsatın bu dönem tekrardan gelmesi ve sizin kalben ferahlamanız anlamına geliyor. Bir de bir şeylerin bu kadar yolunda gideceğini duymak etrafınızdaki insanların nazarını da üzerinize çekecek. Dört farklı yerden gelecek olan küçük küçük kısmetleriniz var. Bunlar zaten bir zincirleme olacak. Geçmişte çabalarını gösterip de ferahlığa çıkmak istediğiniz ama yapamadığınız bazı şeyleri de gündeme taşıyacak. Gündeme taşımasının size bir faydası var. Hani e, rafa kaldırmak değil artık her şeyi, içinizdekileri net olarak döküp bunlar için net bir çaba göstereceğinizi, toparlanma sürecine gireceğinizi de gösteriyor. Üzerinizden bir yükün kalkması, bir aydınlığa çıkma durumunuz olacak. Ee, iki başlı, yani iki taraflı çalışan bir iş konusunda mesela arkanızdan iş çevriliyor, yüzünüzden şu bekleniyordu kısmında olduğunuz ama buradaki oyunu bir türlü bozamadığınız bir şeyle ilgili öyle bir fırsat elinize geçecek ki bunun için çabalamanıza da gerek yok artık, çünkü ilahi kader size yapılan şeylerin karşınızdaki kişilere, size düşmanlık eden kişilere yapılması da ve yakınındaki kişilerin güvendiği kişilerden yapılması durumu var. Aslında herkes kazdığı kuyuya düşecek diyelim. Bu anlamda iki kişi size pençesini atmış acınızı görmek isterken kendi acılarıyla yüzleşecekler. Birisinin isminde S harfi var ve bunun iki parça halinde güvendiği kişilerden para kaybetmesi durumu var. Buna şaşıracaksınız. Çünkü normalde hani hiç param yok ya da şöyleyim böyleyim derken bir uyanıklık yapma çabasında olduğunu da fark etmiş olacaksınız. İkincisinde L harfi var ve e, bu kişi e, bazı şeylerde ben şöyle yaparım böyle yaparım diye hava atarken çok bildiği yerden yanılmasından bahsediyoruz. Balta çıkmış bir şeyi kestirip attırma artık e, öyle bir şey ki bir daha geri dönüşü olmasın diyeceksiniz. E, bu güç sizin elinizde olacak çünkü artık yani ona o kırılmasın bu incinmesin derken vazgeçtim diyeceksiniz. Buna kendi aile bağınız da dahil olacak gözüküyor. Kısa bir yola gideceksiniz. Biraz kafanızın içerisindeki sorulardan kurtulacaksınız diyelim. Gücünüze güç katacaksınız. Kafanızı yani hayatınızdaki kişiyle baş başa kafa kafaya verip Kalp kırıklıklarınızda, üzüntülerinizde e, ikiniz için de yeni bir sürece başlamak gibi bir kararın içerisinde olacaksınız. Çünkü yani bu dönemde e, insanlar en çok sevdiklerinden çıkardı e, en büyük üzüntülerini. Ama önemli olan şuydu: sizin sevginizin veya birbirinize verdiğiniz değerin ne kadar sağlam olduğuydu. Bu değer de hani belki de ağlayarak, birbirinize sarılarak bir şeyleri çözme durumuna geçeceksiniz gözüküyor. İnsanlarla bir araya gelip bir sohbet etme, kendinizi daha çok sosyalleşmiş olarak bulabilirsiniz. Adalet terazisi gözüküyor. Burada bir nevi bugüne kadar yaptığım haksız, kendime yaptığım haksızlıklar konusunda artık yapmayacağım, kendimin değerini bileceğim noktasında olacaksınız. İki tane kısa yolunuz, bir tane de uzun yolunuz var. Bu yolculuklar aslında biraz hem bir seyahat olurken hem de kendi içinizde de bir hesaplaşmaya, bir e, olayın e, düzeltilmesini sağlayacak gözüküyor. Bir eşya alımınız var. İsminde Z harfi olan bir kişiden gelecek olan müjdeli bir haberiniz var. İki kişiyle bu dönem çok sık telefon sohbeti yapacaksınız ama kafanızda da e, bir sevinçli haber varken bir de e, bir şey takılacak. Kafanızda büyüteceksiniz, karşıya söylemeyeceksiniz ama söylerseniz işiniz daha kolay. Burada büyüteceğiniz bir şey yok çünkü. Bu takıntı sizin kendinize dert olmasın. Bu da sizin değişmeyip değişmediğiniz için sanki kendinizle ilgili bir sınavınız olacak. İnsanlarla e, bir araya gelmek, bu dönem sosyalleşmek gündeminiz olurken üzerinizdeki ağırlık, yorgunluk kalkıyor. Çünkü kararınızın netleşmesi, sizin hayata karşı davranışınızın netleşmesi burayı toparlamanızı da sağlayacak gözüküyor. on beşi ile ilgili bir görüşme yapacaksınız ve dua ettiğiniz, iki yıldan beri beklediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi sağlanacak. Bu kişilerle hiç tanışmıyorsunuz. Sizi bir anda çağıracaklar. Bu anlamda şaşırma noktanız da kuvvetli olabilir. Evet, şimdilik bazı şeylerde insanların işinize burnunu sokması, hiç hakkı olmadan ya da hiç bu konuda bilgisi olmadan ahkam kesmesine öfkeleneceksiniz. Herkese bir had bildirme diyelim buraya. Çünkü iki kişi var özellikle. Sen kimsin ki benim hayatıma karışıyorsun noktasında sizi çileden çıkartabilir. Bir hastalığın bir ferahlığa çıkması, bir aydınlığa çıkması var. Özellikle ağır ağır bir hastalıktan geçen bir kişinin toparlandığını duyacaksınız. Bu bir sevinç gözyaşına sebep olabilir.
Etrafınızdaki dönen dolaplardan kurtuluyorsunuz ama kendi hanenizde artık gerçekten huzuru buldum, ferahlığı buldum, artık e, ölsem de gam yemem kısmını çok sık söyleyebilirsiniz. Artık ölmek değil de kendinizi güneş gibi doğurmak, belki de içinizdeki gücü dışarıya yansıtmak anlamında güç kuvvet kazanacaksınız gözüküyor. Ee, beklenmedik bir olayın sizin için e, sanki büyük bir e, hani bir paket açarsınız da sürprizi çok büyük olur. Onun gibi bir durum olacak. Ee, içinden çıkanlar ya da gelecek olan olaylar hiç beklenmedik daha güzel e, gelişmelere de sebebiyet verecek gözüküyor. Evet, bu dönem Başak ve yükselen Başakların kafasındaki sorulardan birincisi. Birincisinde e, beklediğiniz bir para, bir kısmetin gelmesi ve karşınızdaki kişinin bu konuda size e, söz verdiği şeyi yapması durumu var. İkincisi, bazı çabalarım eksik kalıyor dediğiniz yerde, yani tam istediğimi alamıyorum ya da çabalarımın karşılığını alamıyorum dediğiniz bir yerde artık almaya başlayacağınızı da göreceksiniz. Ve bir yolculuk ya da uzun mesafe ya da aranızda sıkıntılar olan bir yerle ilgili istediğiniz sevinçli haberi alacaksınız. Aşk ilişkiler konusunda birincisi mutluluk sizinle birlikte artık kafanızdaki sorulardan kurtulmuş, önümüzdeki ilişkiye bakıyorsunuz. Odak noktanızı kendi mutluluğunuza harcamışsınız ki kadersel bir dönemin içerisinden geçip bu ilişkide çok güzel bir aşkı da yaşayacağınızı. Yani bu var olan ilişkide için de geçerli. Bir süredir beri bir nokta, hani bazı soğukluklar var dediğiniz noktada gerçekten aşkın, sevginin daha fazla hissedileceğini söyleyebiliriz. Ya da yeni başlangıçlar için bu bir kadersel süreçtir. Karşınızdaki kişiyle evliliğe giden bir ilişki yaşayacağınızı da söylemek daha doğru olabilir. Peki bu dönemde sizin mesajınız, her şeyi bırakıp yeni bir başlangıç yapacağınızı, bir dönemin kapandığını, kendinizle ilgili sıkıntılardan kurtulacağınızı, yani artık bakış açınızın da hayata sıkıntınızın da bitip sizin için e, yeni projeler, yeni bir başlangıç, yeni bir ülke, mutluluk ülkesi kurabilirsiniz kendiniz için. Bence bu olaya odaklanmak daha doğru olacaktır. Ama şu var, verdiğiniz kararların arkasında durup istikrarlı olmanız gerektiğini de söyleyelim. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Ekim ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.